Geldik oğlum?
Ankara'ya geldik.
Bana bakıp söyler misin? Neye bineceğiz şimdi?
Ankara'ya geldik. Tren.
Metroya bineceğiz.
Treni, trende video çekeceğiz.
E, video mu çekeceğiz trende? Sen sevdin mi Ankara'yı?
Evet. A- asansörde var.
Asansör mü var?
Evet, asansör bir sürü getirmişler ya.
Çok mu sevdin?
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz biz?
E, hastaneye.
Hastaneye mi gideceğiz?
Evet.
Ondan sonra nereye gideceğiz?
Minibüse bineceğiz, gideceğiz eve.
Tamam. Hadi şimdi bekleyelim treni.
Asansör açıldı.
Açıldı mı asansör?
Evet.
Trenin sesi geliyor.
Yani açıyorum.
Nereye basıyorsun Furkan sen? Buraya.
Geldi. Asansör kapandı. Oy, kapandı.
Kapandı mı asansör?
Evet.
Tamam. Tamam artık basma. Gelecek mi tren?
Gelecek de. Bu taraftan geçti.
Tamam mı geçti?
Evet, tam böyle geçti geçti. Tünelden vuuu bağırıyor.
Tamam. Tren geliyor. Geldi Furkan tren.
Sami'ye geliyor.
Bak tren geldi, gördün mü?
Sami'ye geldi.
Evet. Geldi mi tren?
Merhaba.
Nerede şimdi Furkan?
Tren değil.
Trende misin?
Evet.
Çok mu beğendin treni?
Aa, bak bak tren nasıl bağıracak. Aa, nasıl yapıyor? Bak şimdi.
Evet.
Bekle.
Maskeni kapatır mısın?
Aa bak uuu yapıyor.
Kapat maskeni.
Bak nasıl bağıracak.
Ha.
Kapı açıldı.
Evet.
Treni şey böyle böyle ayağını sokmayın diye acıdı, tren tren geçer.
Evet anne.
Bak bak aa, nasıl yapıyor. Bak nasıl bağıracak.
Tamam bekleyelim.
Bak bekle. Bekleyin arkadaşlar. Bekle. Bak şimdi tren nasıl bağıracak.
Evet.
Bakın şimdi tren nasıl bağıracak. Durun bakın.
Hı hı.
Durun şimdi tren nasıl bağıracak. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın. Bakın bağırdı.
Gelecek istasyon.
Bak bağırdı çocuklar.
Maltepe.
Tamam treni çekelim mi?
Tren gitsin. Tren çıkalım.
Hı, treni çekelim şöyle. Sen de şöyle dur.
Tren gidiyor artık.
Evet. Sen sen treni çok mu sevdin Furkan?
Daha binelim. Evet, tren bağırdı.
Çok mu vardı?
Bak bak nasıl kapı kapanacak da nasıl yapacak bak.
Evet. Tamam bekleyelim. Bekleyelim kapansın kapı.
Oy kapandı.
Kapandı mı kapı? Bay bay yapabilirsin trene.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Gitti tren. Tren gitti mi Furkan?
Gitti.
Çok mu sevdin sen treni?
Bugün çok güzel gezdi Furkan.
Beni hastalattı, beni bağırttı, benim kafam şişirdi.
Öyle mi? Biz Furkan'a çok güzel ciciler aldık değil mi bugün?
Kafam, kafamı şişti.
Kapanmış işte.
Evet, kafam tren, tren vardı ya.
Biz bugün sana çok güzel kıyafetler aldık değil mi? Beni dinliyor musun? Bugün sana çok güzel kıyafetler aldık değil mi?
Evet.
Eve gidince onları da çekelim, oldu mu? Arkadaşların görsün.
Asansörde var.
Geldik mi Furkan? Hadi merdivenleri çıkalım beraber.
Hadi bakalım çıkalım.
Hadi bakalım Furkancığım.
Hadi bakalım çıkalım.
Furkan bırak şu asansörü. Hadi gel bak, çıkış bu tarafta. Hadi çıkışa doğru gidelim.
Hadi bakalım çıkış.
Hadi koş. Koş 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 koş. Çıktın mı sen oğlum?
Evet, ben buradan çıktım.
Hadi ben de çıkayım.
Sen çık bakalım. Uy.
Şimdi dışarı çıktık Furkan'la beraber.
Bak ne diyeceğiz.
Ne diyeceğiz?
Dur bakın. Dur ben bir düşüneyim.
Hadi düşün.
Hastaneden aradık. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hastaneyi de bir daha çekeriz.
Tamam, hadi hoşça kalın.
Hadi görüşürüz. Allah'a unutmayın.